Burası bizim mahalle. Selamlar.
Vay düşeş Bobby vay.
Buralar benden sorulur. Mesela gün gelir yardım ederim. Gel abla. Hop. Eyvallah. Gece gelir dikkat ederim. Kaçma oğlum. Gel buraya. Dışarıdan gelenlerin kılığına, tavrına bakarım.
Çök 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 çök. Hoş.
Mahalleden sipariş verildiğinde saat tutarım. Saat kaç oldu oğlum? En ufak şeyden pirelenir, kafaya takarım. Ama bir ekip var ki, baktım çocuklar ne geç kalıyorlar, hoş geldiniz. Ne efendiliklerini bozuyorlar, ne de güvenlikten ödün veriyorlar. Bakalım. Anlayacağınız test edildiler, onaylandılar. Tamamdır. Hadi bakalım. Ne oluyor?
Burası esas benim mahalle. Selamlar. Beni burada kime sorsam bilir. Hadi kızlar hızlı hızlı.
Vay pisi vay.
Bir şey mi oldu?
Ayıp oluyor ama.
O zaman al hop hesap sizde. Gün gelir yardım da ederim. Topla gel gel gel. Hop. Gece gelir uykuma dikkat ederim. Senin ben kornanı... Dışarıdan gelenlerin kılığına tavrına bakarım. Hanımlar gezdirelim mi şöyle üçümüz? Sipariş verildiğinde geç kalması için her şeyi yaparım. Misal. Hop düştü. Kedi kovalarım lan. Ama bir ekip var ki yine zamanında geldi bunlar. Ne efendiliklerini bozuyorlar ne de güvenlikten ödün veriyorlar. Bakayım. Yine her şey tamam arkadaş. E aferin. Yılışmayalım yalnız. Eyvah düşeş Bobby. Hoş gelme. Ay aman.
Niye durduk şimdi? Herhalde gaz alacağız abi.
Merhaba abiler.
Tanıyor muyuz bu pompayı? Kimsin? Ben şahsen tanımıyorum. Buyur canım, ne vardı?
Bugün size öyle bir gaz vereceğim ki tam size göre. Böyle sizin gibi fişek gibi dinamik abiler için. Koyayım kaptır git abi.
İpragaz değil mi?
Değil ama...
O zaman ne gaz veriyorsun? Kapat canım orayı, kapat.
Ama abicim bir dinle bir şey...
Kapat diyorum, kapat. Esiyor biliyor musun?
İpragaz Otogaz. Gaza gelmeyin, İpragaz'a gelin.
Türkiye'nin ilk ve tek onaylı enerji takımı. Milli Eğitim Bakanlığı onaylı 6000 uzman. İpragaz Enerji Takımı. İpragaz, ilk günkü heyecanıyla, uzmanlığıyla, hızıyla, güven veren enerjisiyle Türkiye'nin her yerinde.
Tüm bu enerji sizin için. İpragaz, emin ellerdesiniz.
Tüp!
Hangi tüp?
Mavi tüp.
Peki ama hangi mavi tüp?
İpragaz.
Tamam o zaman.
Süper güçlü İpragaz, güçlü İpragaz.
İpragaz, büyüklüğüne güvenin.
Her gün kapınıza gelen enerjinin arkasında yılların tecrübesi, büyük bir takımın emeği var. İpragaz, emin ellerdesiniz.
İpragaz amca neden ellerin büyük?
Her eve tam dolu, güvenli tüpler taşımak için.
İpragaz amca kulakları neden büyük?
Annen tüp istediğinde hemen duymak için.
İpragaz amca ayakları neden büyük?
Evinize tüpü zamanında yetiştirmek için.
İpragaz amca neden elbiseleri masmavi?
Çünkü benim adım İpragaz.
Aa, tamam o zaman.
İpragaz'ın büyüklüğüne güvenin.
Ramazan geldi, dolu dolu geldi. 12 kiloluk İpragaz tüple tam 2 litre Pepsi kapıya geldi. Oh, bu kampanya iyi geldi.
Çocuklar, devir ekonomi devri. Tasarruf eden yol alır. Paralar da cepte kalır abi. Hay yaşa, ağzımdan aldım. Tasarruf. Çalış. Çalış.
Ekonomik yakıt otogaz. İpragaz otogaz. Gaza gelmeyin, İpragaz'a gelin.